Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Amazon kapalı kategoriler nedir? Nasıl açabiliriz? Nasıl bir yol izlememiz lazım? Ne gibi faydalısı var bu kapalı kategorilerde satış yapmanın? Ve bazı kendi açtığım kategorilerden, karlı ürünlerden bahsedeceğim size. Öncelikle biliyorsunuz ki Amazon'da bir sürü kategori var ve bir sürü kategorinin de alt kategorisi var. Asla bitmeyen bir kategori silsilesi. Bakın mesela Pet Supplies dedik, onun alt kategorisi, onun kediler için olanı vesaire vesaire bir sürü kategori açılıyor. Şuradan daha basit bir örnekle göstereyim. Şimdi diğer taraf biraz karışık olabilir. Oyuncak dedik, bebek oyuncakları mı yoksa oyunlar mı, video game'ler mi, İşte doğum günü için mi? Bir sürü kategorin var. İşte baby dedik. Baby'den tekrar bakın alt kategorisi açıldı. Tekrar tıkladık. Tekrar burada ufak bir alt kategorisi açıldı. Bu şekilde birçok alt kategori var. Bunu siz de biliyorsunuz. Ama yeni hesaplarda, yani hesabınız yeniyse ya da aslında hesabınızda satış geçmişi dahi olsa bazı kategorilerde satış izniniz yok. Yani Amazon'da <clears throat> detone oldum. Satış yapamıyorsunuz. Şöyle bir örnek de vermek isterim. Şimdi Amazon'da biliyorsunuz ürün ekleme yerine geldim bu kısma. Burada mesela Nike yazdığımız zaman siz diyelim ki Nike'ı Türkiye'deki bir toptancıdan ya da Amerika'daki toptancıdan ya da hangi ülkede satış yapıyorsanız oradan çok iyi bir fiyata buldunuz. Ama geldiğiniz zaman böyle satış izni gerekiyor. Bakın direkt sell diyemiyoruz. Yani direkt satış yapamıyoruz. Burada bize şartlar koşuyor fatura ile ilgili. Bu fatura, bu kısımdan ufak bir bahsedeyim. En az 180 gün içinde olması gerekiyor bu faturanın. Yani ürünü faturası olması gerekmekte. Bu faturada sizin isminiz ve adresiniz Amazon'daki business adresiniz ve bilgilerinizle aynı olması lazım. Yani Amazon'daki hesap açarken ki iş adresimizdeki ismimiz, soy ismimiz, adresimizle bu faturadaki her şey aynı olması lazım. Aynı şekilde ürünü nereden aldık? Yerin de ismi ve adresi gerekmekte. En az 10 adet almamız gerekmekte. Yani Nike'ın bir ayakkabı modelini alıyorsak aynısından en az 10 adet almamız gerekmekte. Burada isterseniz fiyatları gizleyebilirsiniz diyor. Yani satın aldığınız fiyatları isterseniz gizleyebilirsiniz, gizlemeyebilirsiniz. Size kalmış diyor. Bir de şuraya tik atarsınız. Diyor ki bakın diyor, biz bu verileri, dosyaları sizden alacağız. Faturayı sizden alacağız. Ama yarın öbür gün diyor arayabiliriz. Yani sizin fatura aldığınız, ürünleri aldığınız yeri arayıp teyit isteyebiliriz diyor. Yani arayacaklar, örnek veriyorum Nike.com'u. Diyecekler ki Onur Çoktur diye birisi sizden şu modelinizden 10 adet aldı mı? Burada bunu soracaklar. Bu şekilde de hani kabul ediyor musunuz? Hani bakın haberiniz olsun diyor. Daha sonrasında burayı dosyayı PDF olarak yüklüyoruz. Şimdi bazı ürünlerde bakın bu üründe canlı fotoğraf istemedi. Canlı fotoğraf da nedir? Sizin telefonla birlikte ürünlerinizi çektiğiniz fotoğraflar. Yani ürünlerin 10 tanesini yan yana diziyorsunuz. Fotoğraflarını çekiyorsunuz. Fatura ile birlikte arkalı önlü her yerinden fotoğrafını çekiyorsunuz. Nike'ın bu ürününde bunu istemedi. Şimdi şöyle anlatabilirim. Rastgele bir marka yazalım. Canlı fotoğraf hangisi isteyebilir şimdi? Onu da örnekle göstermek istiyorum da Adidas desek.
Bakalım Adidas'ta ister mi? Evet, bakın çok güzel. Burada daha deminki kısım, Nike'da bahsettiğim üst taraftaki kısım e-fatura ile ilgili. Alt tarafta bakın canlı fotoğraflar istiyor. Yani telefonunuzla bildiğiniz koyacaksınız. Let's go'ya fotoğraf çeker gibi. Orada fotoğraflarını çekeceksiniz. Ürünün her şeyi gözükecek. Ürünün de fiziksel adresi, nereden aldınız onun faturası da o karelerde olacak. Bir de şu kısım önemli. Bakın hep diyorlardı ya işte ürün faturalarında İngilizce şart ya da öyle ya da böyle. Burada lokal dil diyor. Yani siz ürünü Türkiye'den aldıysanız Türkiye'deki toptancının bilgileri gerekmekte. Yani Türkçe olması gerekmekte. Özür dilerim. Yani örnek veriyorum, herhangi bir siteden aldınız. Onu İngilizce fatura yapmak zorunda değilsiniz. Ama unutmayın. Ürünün faturası, yani örnek veriyorum işte bir tane oyuncak ürünü aldınız. Onun paketi Türkçe yazmasın. Aynısı olsun ki fotoğraf çekerken Amazon'daki ile ürünün fotoğrafları her şey aynı olması lazım. Paketin üstündeki isimler, markalar hepsi. Şimdi biz burada bunlardan bahsettik. Nedir bunun avantajları? Yani kapalı kategoriyi neden açmalıyız? Neden buralarda satış yaparsak daha karlı? Öncelikle size bir ürün gösterip onun üzerinden anlatmak isterim. Şimdi şurada ben Tactical Arbitrage yazılımıyla benim açmış olduğum kategorideki bazı ürünleri buldum. Mesela burada bakalım. Neca diye bir markanın ürünü. Bakın 20 dolara ben alabiliyorum. Şu an stok dışı kalmış da örnek olarak da yani dün mesela alabiliyordum. Şimdi 20 dolara ben bu ürünü alıp 39 dolara satabiliyorum. Bakın bu ürünün buradan asinini aldığım zaman, ürünü ekle dediğim zaman bakın direkt new çıktı. Yani ben bu ürünü direkt satabiliyorum şu an. Çünkü ben bu kategoriyi açtım. Oyuncak kategorisini açtım. Oyuncak kategorisini açtıktan sonra çok güzel ürünler çıkıyor gerçekten. Birkaç ürün daha bakalım. Stoğu olan bir ürünlere bakalım. Bu aramayı ben güncellemem lazım ama şu an açıkçası uğraşmadım fazla. Bu ürün de stoğu bitmiş. Başka bakalım size. Burada bakın ben de açık olan kategorilerden karlı ürünleri size göstereceğim. Oyuncak kategorisinden ve kart oyunlarından açık kategoriler. Şimdi şöyle bakalım size üstün körü. Bu mesela karlı değil. Bunu geçelim. Şimdi şöyle bakalım. Tactical Arbitrage'ın yazılımıyla birlikte eşleşen ürünleri bulacağız. Şimdi bu ürün stok dışı ama mesela ben bunu satabiliyor muyum? Bakalım. Asinini aldım. Buraya geldim. Add to product dedim. Bakın arkadaşlar, new deyip ben bu ürünü satma ekranına gelebildim. Bakın biraz önce Nike'da denediğimde benden ekstra faturalar istemiş. Çünkü o kategori bende açık değildi. Ama bende oyuncak kategorisi, oyunlar kategorisi açık olduğu için istediğimi satabiliyorum şu an o kısımda ve bu çok büyük bir şey. Çünkü hani ben burada Perakende sitelerinden ziyade, yani mesela bu sitelerden ziyade herhangi bir siteden bile, toptancı değil bu. Buradan 9 dolara alabiliyorum. Burada ne kadara satabiliyorum? Bakın 25 dolar satabiliyorum. Buy box'ı alabiliyorum ki Amazon FBA ile dahi yollamamış bu satıcılar. Yani ben burada 26-27 dolar yapsam bu ürünü satabiliyorum. Ürünü eklediğim zaman ne olacak? Bakalım birlikte. Bakın new diyorum ve satabiliyorum. Bu mükemmel bir şey. Ben bu ürünü dediğim gibi bu siteden 9 dolar alıyorum. Toptancısını bulsam bu Mattel Games'in kategorisi o, evet, Mattel Games. Bunu çok ciddi paralara ucuza alıp çok ciddi karlarla satabilirim. Çünkü oyuncak kategorisindeki çoğu ürün çok satan ürünlerdir, markalı ürünlerdir, bilindik ürünlerdir. Yani müşterisi hazır ürünlerdir. Şimdi burada kategori açmak neden önemli? Öncelikle şöyle söyleyeyim. Sayayım size. Ürünler karlıdır. Karlı ürünler çok rahat bulabilirsiniz. Toptancısından, perakende sitesinden bile alıp yapabilirsiniz. Çok satan ürünlerdir. Bu da çok güzel bir şey. Genelde mesela oyuncak kategorisinde küçüktür ürünler. Yani kargo süreçleri, depolama süreçlerinde pek fazla zarar görmem. En önemlisi Türkiye'de bu çok yaşanıyor. Bunu nasıl söyleyeyim? <laughs> Şöyle söyleyebilirim aslında. Şimdi biliyorsunuz Türkiye, Türk satıcıların olduğu çoğu yerde fiyat kırma yarışması oluyor. Bu Kemal Sunal'ın pişmaniye sahnesi vardır, hatırlarsınız. O fiyatı iner, o fiyatı iner vesaire. Şimdi buradaki ürünler kapalı kategori olduğu için amatör satıcılar genellikle olmuyor. Çünkü amatör satıcılar ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Bir şekilde Amazon hesaplarını açıyorlar. İşte en kolay fatura gerektirmeyen ürünleri yolluyorlar. Fiyatı kırıyorlar. Gerçekten hani bu iş modeli var mı? Böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten satış yapabilir miyim? Umuduyla kendileri de zarar ederekten insanları zarara da uğratıyorlar. Fiyatı kırdıkları için. Bu şekilde bu ürünler kapalı kategori olduğu için, yani bir engel olduğu için onlar bu kısımda yoklar. Bakın bu ürünün iki satıcısı var. Yani ben bir sürü karlı ürün bulabilirim. Birkaç tane daha bakalım üstün körü. Bu ürün de stoğu bitmiş ama fiyatını göremeyeceğim gerçi. Kaça alıyormuşuz yazılım gösteriyor burada. Bakın 10 dolara alabiliyormuşum ama stoğunu bitirmişler. 46 dolara da satabiliyormuşum ben bu ürünü. Yani bu harika. Başka var mı? Şöyle bakalım hemen. Dur bir dakika. Bunun da stoğu bitmiş de gerçi. Uno'nun ürünleri çok satar bilirsiniz. Bakın 17 dolara insanlar almış bu ürünü arkadaşlar. Stoğunu bitirmişler.
80 dolara satabiliyorsunuz. Şimdi ben şunu uğraşmak zorunda değilim. Walmart'la uğraşmak zorunda değilim. Ben ne yaptım şimdi? Şuna emin miyim? Ben bu ürünü satabildiğime emin miyim? Geldim ASIN'le yaptım. İznim açılmış mı? Açılmış. New dedim. Evet, ben bu kategoriyi açmışım. Şimdi ben şunu gördüm mü? Bu ürün Walmart'ta 17 dolara satılıp Amazon'da 80 dolara satılıyor mu? Gördük. Birlikte, sizle birlikte gördük. Ve satıcısında Amazon yok. Genelde Amazon'da satabiliyor biliyorsunuz çok karlı ürünlerde. Başka bir arkadaşımız satıyor FBA modeliyle, bakın. Şimdi ben bu ürünün toptancısını bulurum. Nasıl olsa kategorim açık. Yani 100 tane alırım. 17 dolar değil. Yani burada çünkü insanlar, adam Walmart satıcısı olduğu için Walmart'a ekstra giderler ödüyor, fee'ler ödüyor. Hani kendisi de zarara uğruyor aslında burada. Ben bu satıcıyla birebir görüşürüm. Bak neymiş? Wish List Toys diye. Görüşürüm. Resmi satıcıysa her şey ayarlanır. Buradan ürünü ben adet başı 12-13 dolara çok rahat alırım. Alırım toplu bir şekilde Amazon'a yollarım, 80 dolara satılıyor. Ha, aylık ne kadar satılıyor bu ürün? Bu sadece bir örnek, yani daha çok satınını, daha karlısını da elbette bulabilirim. Aylık satışını Helium 10 yazılımı ile analiz edeceğiz. Ortalama aylık satışını bize gösterecek ürünün. Aylık 16'dan satıyor. Bu ürünü şu an sizle 10 saniyede buldum, yani 10-20 saniyede bulduk. Böyle buradan Tactical'dan üstün körü gezerken. Ben bütün gün araştırırsam hem stoğu olan hem aylık satışı çok olan birçok ürün bulabilirim. Çünkü doğru yazılımlar var. Bakın bunu da stoğunu bitirmişler. Çünkü 18 dolar alıp 33 dolara satıyorlar. Ve bu ürün aylık daha fazla satıyordur. Şimdi şöyle güzel bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Size kategori nasıl açılır öğreteceğim. Bunu öğreteceğim. Bu çok önemli sizin için. Şimdi ben birkaç not almıştım. Toys kategorisini hizmet verenler oluyor. Yani siz paranızı yolluyorsunuz. Size fatura yolluyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Bir şekilde sizin kategorilerinizi açıyorlar. Şimdi ben buraya not almıştım o arkadaşların sitelerini. Bakın Toys kategorisinin piyasası ne kadar? Gelin birlikte bakalım. Ungating Amazon.com. Bunlar direkt kategori açma hizmeti verenler. Size direkt balığı verenler. Burada yazıyor. Evet. Questions'lar falan filan. Klasik e-mailinizi girin vesaire. Bakın arkadaşlar. Herhangi bir kategoride 1200 dolar diyor. Tek kategori 600 dolar. Yani Toys kategorisini 600 dolara açıyor bu site. Hemen başka bir örneğine de bakalım sizle. Şimdi bakın arkadaşlar, bunun da piyasasına buradan bakabiliriz. Kategoriler ve yanında işte otomotiv 900 dolara açıyorlarmış. Toys'u 650 dolara açıyorlar arkadaşlar. 650 dolara açıyorlar.
Şunu diyecektim. Şimdi bu arkadaşlar bir de size balığı veriyor. Yani siz 650 dolara toys açacaksınız ama yarın mesela Topicals'da mesela makyaj ürünlerinde çok karlı ürünler bulacaksınız. Ama nasıl açılması gerektiğini bilmiyorsunuz. Ona da ayrıyetten 800 dolar vermeniz gerekecek. Ya da herhangi bir kategori, işte otomotiv kategorisi. Ben size balık yerine direkt balık tutmayı vereceğim. Yani kategori nasıl açılır her şeyiyle, benim sipariş verdiğim ürünler dahi, fotoğraflarım dahil, yani nasıl fotoğraflar çektim, nasıl yolladım, hepsini ayarlayacağım. Udemy'de çok uyguna bir eğitim çıkaracağım. Oradan her türlü kategori açacaksınız ve size öyle bir bakış açısı katacağım ki. Bir bakış açısı var. Çok güzel bir bakış açısı. Kapalı kategoriler çok karlı arkadaşlar. Kendinize has bir kategori belirlersiniz. Bakın bu yemek kategorisi bile olabilir. Yani <clears throat> tabii Türkiye'den alıp Amerika'ya gıdalar zor ama Amerika'daki toptancılar ya da perakende sitelerinden grocery ve food kategorisini açarsınız. Buradan yemek kategorisi biliyorsunuz. İnsanlar hızlı tüketiyor ve devir daim olan bir kategori. Yani ne bileyim bir ev eşyası ya da oyuncak kategorisinin ziyade daha çok satış oluyor. Çünkü devir daim var. Bir kısır döngü var orada. Bunu da açabilirsiniz. Kendi tarzınızı belirleyebilirsiniz. Ben mesela oyuncaklara ilgi duyuyorum. Oyuncaklarla, toptancılarla aram iyi. Oyuncak kategorisini az çok biliyorum ne oluyor, ne bitiyor. Kendimi o kategoride geliştirdim. O kategoriden ilerlemek istiyorum. Sadece oyuncak tarafında arbitraj yapmak istiyorum. Siz makyaj kısımlarında aranız iyidir. Türkiye'de tedarik edebildiğiniz yerler vardır, yurt dışında vardır. Topicals'ı açarsınız. Yemeği, işte grocery açarsınız. Kendi tarzınızı kendiniz belirlersiniz. Burada ben size kategori nasıl açılıyor her şeyle anlatacağım. Takipte kalın. Başka söylemem gereken bir şey var mı? Notlarıma bakayım hemen. Kapalı kategori neden açmamız gerekiyor? Hızlı ürünler satıyor. Çok karlı ürünler satılıyor. Hem tutan ürünler hem de daha rahat gidiyor. Yeni başlayan amatörler yok. Kapalı hizmet açanları gösterdim size. Yani parayla ne kadar açıldıklarını gösterdim. O şekilde arkadaşlar, kapalı kategorileri açarsanız asıl karlı, asıl gerçek Amazon'a başlarsınız. Size yardımcı olacağım. İlk günden beri söylüyorum. Elimden geldiğince mütevazi bir şekilde yanınızda olacağım. Çok güzel teknikler var. Mesela şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Mesela benim Uno kategorim açık. Eminim ya ben. Tactical Arbitrage'dan şunu yazdığım an, burada reverse search'ten Uno yazdığım an Burada searchlediğim an key'si bağlamadım, o sorun değil. Burada bunu arayacak. Ben 1-2 saat içinde Uno kelimesi geçen tüm ürünleri bulacağım. Yani tüm ürünleri nasıl bulacağım? İşte Uno'yu bana Walmart'ta gösterecek, Amazon'da gösterecek. Uno'yu bana herhangi bir sitede Target'ta gösterecek, Amazon'da gösterecek. Buradan sonra ne olacak? Ha, ben diyeceğim ki Uno'nun şu ürünü şu an stok dışı olsa da bu benim umurumda değil çünkü bu piyasası buymuş yani. Amazon'daki piyasası bu. Ben Uno'nun bu ürünü işte Uno Wild Jackpot ürününü buna tedarik edebileceğimi ve bu kadar satabileceğimi biliyorum. Ne yapacağım? Bu ürünü araştıracağım arkadaşlar. Sitelerini araştıracağım, toptancılarını araştıracağım, anlaşmamı yapacağım. Sonra bundan 100 tane alıp yollayacağım Amazon'a. 100 tane de üstün körü söylüyorum. Bütçem ne kadarsa elbette. Ne kadar şey o kadar köfte. Tabii ki ben şunu da önermem. Yani şunu öneririm daha doğrusu. Yumurtaları tek sepete koymayın arkadaşlar. Ben 10 tane Uno'nun bu ürününden alırım. 10 tane başka üründen alırım. 100 tane bundan almaktansa. Bu daha mantıklı. Bunu yapabilirsiniz. Size kapalı kategorilerden bahsettim. Açıldığı zaman nasıl ürünler bulabilirsiniz üstün körü gösterme. Ürün araştırma videosu değil çünkü. Sadece görebilin. Kendi tarzınızı, kendi kategorinizi belirleyip ona uygun şekilde ilerleyebilirsiniz. Udemy'ye çok yakında geliyorum. Sorabileceğiniz bütün soruları yazdım. Hepsini videoya dökeceğim. Planladım hepsini. Kendim aldığım an, kendi hani ev fotoğraflarım dahi olacak, samimi bir video olacak ki her şey gözünüzde canlansın. Çünkü genelde eğitimlerde her şey teoride kalıyor. Ben daha uygulamalı göstereceğim ki aynısını empati yapın. Yani siz gördüğünüz an evde ürünü nereye koyup fotoğraf çekeceğinizi bile empatisini yapın istiyorum. Bu şekilde like bir şey atın diyorlar ya, canınız isterse atın. Aşağıda da hizmetleri bıraktım. Şu anda çok uyguna işte bütün yazılımların olduğu, Amazon kazandıran ürünlerin olduğu. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarda neler görmek istiyorsanız yazabilirsiniz. Elimden gelince çekimini yapmaya çalışırım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz.